Negev çölünün ortasında, Tel Aviv'den yüz on kilometre güneyde hiçbir haritada adı geçmeyen bir tesis vardı. Çevresini üç metre yüksekliğinde beton duvarlar, termal kameralar ve otomatik silah kuleleri sardığı için kimse içeride ne olup bittiğini bilmiyordu. Ama teşkilat biliyordu. Ve tam on bir aydır o tesiste dört Türk ajanı çalışıyordu. Ekim ayının ilk çarşamba sabahı saat yedi kırk beşte tesisin ana girişindeki güvenlik noktasında Refael Mizrahi adında bir temizlik görevlisi bekliyordu. Mavi tulumu, yıpranmış spor ayakkabıları ve omzundaki temizlik malzemesi çantası ile sıradan bir işçiydi. Aslında değildi. Refael diye tanınan adam, teşkilatın en deneyimli ajanlarından biriydi ve gerçek adı hiçbir belgede geçmiyordu. dokuz yıldır sahte kimliklerle yaşıyordu. İsrail ona on birinci kimlikti. Güvenlik görevlisi retina taramasını yaptı, ekran yeşile döndü, kapı açıldı. Refael içeri girdi. Kimse onu ikinci kez kontrol etmedi. Çünkü sistem on ay önce onun dosyasına güvenilir personel seviye B notu düşülmüştü. Sistem bilmiyordu ki o notu düşüren kişi de teşkilattı. Tesisin içinde yüz kırk iki kişi çalışıyordu. Bunların seksen dokuzu İsrail Savunma Kuvvetleri mensubuydu, kalan elli üçü ise destek personeliydi. Temizlik, mutfak, teknik bakım, güvenlik. Teşkilat bu elli üç kişinin arasına dört ajanını yerleştirmişti. Ve kimse fark etmemişti. Ama asıl sır henüz ortaya çıkmamıştı. İşin başı dokuz ay önceydi. Ankara'da teşkilatın adı hiç geçmeyen bir binasında yedi kişilik bir ekip toplanmıştı. Masanın üzerinde tek bir klasör vardı. Kırmızı. Üzerinde İbranice bir şey yazıyordu. Unit sekiz iki yüz, Siber İstihbarat Merkezi. Birimin başındaki adam kırklı yaşlarında gri saçlı bir operasyon yöneticisiydi. Konuşmaya başladığında sesi alçaktı ama netti. Bu tesis, İsrail'in en gizli siber istihbarat merkezlerinden biri. Orta Doğu'daki tüm sinyal istihbaratı buradan yönetiliyor. İran, Lübnan, Suriye, Gazze, hepsi buradan izleniyor. Ve Türkiye'de. Masadaki herkes sessizce dinledi. Sekiz ay önce bir SIGINT taramasında tesadüfen bu tesisi tespit ettik. Ama problemimiz şuydu, içeride ne olduğunu bilmiyorduk. Uydu görüntüleri yeterli değil. Siber saldırı riskli. Tek çözüm içeriye girmek. Operasyon yöneticisi klasörü açtı. İçinde dört fotoğraf vardı. Dört insan. Dört kimlik. Bu dört kişi on ay önce başvuru yaptılar. Hepsi Rus asıllı İsrailli. Hepsi temiz geçmişe sahip ve hepsi kabul edildiler. Ama onlar teşkilatın insanları. Rus pasaportları sahte. İsrail kimlik numaraları sahte. Hatta biyometrik verileri bile sahte. Çünkü İsrail'in ulusal kimlik veri tabanına sızdık ve bu dört kişiyi sisteme ekledik. Resmi olarak bu insanlar var. Kağıt üzerinde İsrail vatandaşları.
Masadaki herkes şaşkınlıkla bakıyordu. Şimdi on ay oldu ve içerideler. Ama biz onlarla doğrudan iletişim kuramıyoruz. Tesisten hiçbir sinyal çıkmıyor. İçerideki telefonlar şifreli. İnternet bağlantısı yok. Tek şansımız haftalık çıkışlar ve her hafta bize bilgi aktarıyorlar. Nasıl? Diye sordu masadaki bir analist. Klasik yöntemle. Dead drop. Bir bankta bırakılan gazete, bir çöp kutusuna atılan sigara paketi, bir otobüs durağındaki karalamalar ve biz topluyoruz, sonra deşifre ediyoruz ve öğreniyoruz. Operasyon yöneticisi durdu. Derin bir nefes aldı. Şimdi on bir ay oldu ve topladıkları belge sayısı yüz kırka ulaştı. Ama artık riskli. Çünkü Mossad tesiste bir sızıntı olduğunu fark etmeye başladı. Henüz kimin olduğunu bilmiyorlar ama içlerinde biri var. Ve biz ajanlarımızı çıkarmak zorundayız. Yoksa yakalanacaklar. Refael tesisin koridorunda yürüdü. Sabah sekizde rutin temizlik başlıyordu. İlk hedef, üçüncü kat arşiv bölümü. Orası operasyon dosyalarının fiziksel kopyalarının saklandığı yerdi. Dijital olarak her şey kayıtlıydı ama İsrail'in güvenlik protokolü gereği kritik belgelerin kağıt kopyası da tutuluyordu. Yangın, E M P saldırısı, siber sabotaj, her şeye karşı yedekleme politikası. Refael asansöre bindi, kartını geçirdi. Üçüncü kat butonu yeşile döndü, asansör yukarı çıktı. Üçüncü katta iki güvenlik görevlisi vardı. İkisi de silahlıydı. Biri Refael'i tanıdı. Günaydın, Refael. Günaydın. Kartını tekrar geçirdi. Kapı açıldı. İçeri girdi. Arşiv odası, dört duvarı metal raflarla kaplı, floresan ışıklı, soğuk bir mekandı. Ortada bir masa, iki sandalye vardı. Kimse yoktu. Çünkü arşive sadece yetkili personel girebilirdi ve genelde kimse girmezdi. Refael, temizlik arabasını bir köşeye park etti. Sonra cebinden çıkardığı küçük bir kutuyu açtı. İçinde ultra ince bir kamera vardı. Mikroskobik ve sadece on dakika boyunca çalışabiliyordu. Pil ömrü sınırlıydı. Ama yeterliydi. Rafların arasında gezindi. Klasörlere baktı. Her klasörün üzerinde bir kod vardı. O P iki bin yirmi dört I R yüz on sekiz, Sigint L B sıfır kırk beş, Z B R T R sıfır bir. Her kod bir operasyonu temsil ediyordu. Refael, Ş B R T R sıfır doksan bir klasörünü çekti. Açtı. İçinde otuz iki sayfa vardı. Hepsi İbranice. Başlık, Türkiye Siber Altyapı Analizi. Q üç iki bin yirmi dört. Kamerayı çıkardı. Her sayfayı fotoğrafladı. Toplam süre üç dakika kırk saniye. Sonra klasörü yerine koydu. Bir sonraki rafa geçti. Bu rutin her hafta tekrarlanıyordu ve Refael tek başına değildi.
Aynı saatte tesisin ikinci katında I T destek ofisinde Yoav Levin adında bir sistem yöneticisi çalışıyordu. Yoav, otuz iki yaşında, zayıf, gözlüklü, bilgisayar başında yaşayan tipik bir teknisyendi. Ama aynı Refael gibi o da sahte bir kimlikti. Gerçek adı teşkilat dosyalarında bile yoktu. Yoav'ın işi basitti. Tesisin iç ağını yönetmek, sunucuları kontrol etmek, yazılım güncellemelerini yapmak ve bu iş ona ağın her yerine erişim yetkisi veriyordu. Root Access, sistem yöneticisiydi, tanrı gibiydi, her şeyi görebiliyordu. Ama Yoav bilgisayarlardan veri çıkaramıyordu. Çünkü tesisin ağı tamamen kapalıydı. Dış dünyaya bağlantı yoktu. U S B portları devre dışıydı. Hatta C D sürücüleri bile yoktu. Air gap sistemi. Hiçbir veri giremez, hiçbir veri çıkamazdı. Ama Yoav farklı bir yöntem kullanıyordu. Her gün sistem loglarını inceliyordu. Ve gördüğü her kritik bilgiyi ezberliyordu. İnsan hafızası en güvenli depolama yöntemiydi. Çünkü taranamaz, kopyalanamaz, hacklenemezdi. Yoav on ay boyunca yüzlerce dosya adı, I P adresi, operasyon kodu, hedef ülke ezberledi. Ve her hafta sonu Tel Aviv'deki sahte dairesine döndüğünde bunları kağıda döküyordu. Sonra şifreliyor ve dead drop noktasına bırakıyordu. Bu sistem on bir aydır işliyordu ve kimse şüphelenmemişti. Ama o sabah bir şey değişti. Saat on ikide tesisin güvenlik ofisinde alarm çaldı. Mossad'ın karşı istihbarat birimi tesise acil bir mesaj göndermişti. Dikkat! Tesiste olası sızıntı. Tüm personel inceleme altında. Tesisin komutanı Aluf Mişne, Yarbay, rütbesindeki David Shamir ofisinde dona kaldı. on bir ay önce bu tesiste görevlendirilmişti ve hiçbir güvenlik ihlali yaşanmamıştı. Şimdi Mossad bir sızıntı olduğunu söylüyordu. David'i güvenlik şefini çağırdı. Ne zaman fark ettiler? Dün gece. Mossad, Ankara'da bir dijital takipte yakalandı. İçeriği deşifre ettiklerinde bu tesiste sadece yetkili personelin bilebileceği bilgiler vardı. Operasyon kodları, hedef listesi, siber yöntemler, yani birileri içeriden sızdırıyor. David masaya yumruk vurdu. Kimse çıkamıyor, tüm personel tesiste kalacak. Gerekirse bir hafta. Her dosya, her bilgisayar, her kişi kontrol edilecek. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Tesis karantinaya alındı. Refael koridorda yürürken telsizden duyuruyu duydu. Tüm personel dikkat. Tesisten ayrılış yasaklandı. Acil güvenlik kontrolü. Durdu. Yüzü değişmedi ama içi buruştu. Planları altüst olmuştu. Çünkü ertesi gün son belge teslimatı yapacaktı. Operasyon sonlanacaktı ve dört ajan geri dönecekti. Ama şimdi tesis kapalıydı.
Yoav, I T ofisinde aynı mesajı duydu. Gözlüğünü düzeltti. Sakin görünüyordu. Ama içinden hesap yapıyordu. Eğer Mossad gerçekten sızdıran kişiyi arıyorsa yöntem tek: dijital ve fiziksel forensics. Tüm bilgisayarlar taranacak, tüm kişisel eşyalar aranacak, hatta muhtemelen retina ve parmak izi kayıtları bile analiz edilecek. Ve eğer bizim sahte kimliklerimizde bir tutarsızlık bulurlarsa, o ana kadar her şey plana göre gidiyordu. Kimsenin hesaba katmadığı bir değişken vardı. Gece sekiz buçukta tesisin yemekhanesinde yemek servisi başladı. Mutfak personelinden biri Dina Cohen adında bir kadındı. kırk beş yaşında, kısa saçlı, sessiz ve çalışkandı. Kimse onunla fazla konuşmazdı. İyi bir aşçıydı ve herkesi besliyordu. Dina da teşkilattı. on bir ay boyunca mutfaktan elde ettiği bilgileri not ediyordu. Çünkü İsrail askeri tesislerinde güvenlik açığı sadece bilgisayarlarda değildi. İnsanlardaydı ve insanlar yemek yerken konuşurdu. Dina her gün onlarca operasyon detayı duyuyordu. Komutanlar masa başında tartışırdı. Subaylar birbirlerine şakalar yapar, aynı zamanda gizli bilgiler verirdi. Çünkü insanlar yemek yerken rahattı ve rahat insanlar dikkatsizdi. Dina, on bir ay boyunca doksan iki farklı operasyon kodu, kırk yedi hedef ülke ismi, altmış bir ajan takma adı öğrenmişti. Hepsini ezberlemişti ve haftalık çıkışlarında aktarıyordu. Ama o gece tesis kapalıydı ve Mossad geliyordu. Ertesi sabah saat yedide Mossad'dan altı kişilik bir ekip geldi. Hepsi sivil kıyafetliydi. Ama yanlarında taşıdıkları ekipman sivil değildi. Dijital forensik cihazlar, biyometrik tarayıcılar, sinyal dedektörleri ve Mossad'ın en iyi sorgu uzmanları. Ekibin başındaki adam karanlık bir adam gibiydi. İsmi Avi. Soyadı hiç kullanılmazdı. on yedi yıldır Mossad'da çalışıyordu ve otuz iki kez sızıntıyı bulmuştu. otuz ikisinde de başarılı olmuştu. Avi tesisin komuta merkezine girdi. David Shamir'i karşısında buldu. Kaç kişi çalışıyor tesiste diye sordu. yüz kırk iki. Hepsinin dosyasını istiyorum. Fiziksel, dijital, her şey. Ayrıca son altı aydaki giriş çıkış kayıtları. Kim, ne zaman, nereye? David dosyaları getirtti. Avi masaya yayıldı. Sızıntı kaç aydır sürüyor? Bilmiyoruz. En az altı ay. Belki daha fazla. Avi bir dosyayı açtı. İçinde elli üç destek personelinin listesi vardı. Hepsini tek tek inceledi. Sonra şunu söyledi. Sızıntı askerlerden değil, destek personelinden. Çünkü askerler sürekli rotasyonda. altı ayda bir değişiyorlar. Ama destek personeli sabit. Onlar uzun süre kalıyor ve uzun süre kalan insanlar güven kazanıyor ve güven kazanan insanlar fark edilmiyor. David anlamaya başladı.
Yani, yani içimizde biri var ve muhtemelen bir kişi değil, bir hücre, çünkü bu kadar bilgiyi tek kişi toplamaz. Ekip çalışması. Avi telefonunu çıkardı. Bir mesaj yazdı. Mossad merkeze, tesiste çoklu ajan olasılığı yüksek. Forenzik tarama başlatılıyor. Öğleden sonra ikide tüm destek personeli toplanma odasına çağrıldı. Refael, Yoav, Dina ve bir de dördüncü ajan Moshe. Moshe güvenlik görevlisiydi. Tesisin dış çevre güvenliğinden sorumluydu. on bir ay boyunca giriş çıkış kayıtlarını manipüle etmişti. Kim, ne zaman, nereye gitmişti hepsini kontrol ediyordu. Ve gerektiğinde kayıtları siliyordu. Dört ajan odada yan yana oturdular, kimse birbirine bakmadı. Çünkü birbirlerini tanımıyorlardı. Teşkilat onları birbirinden habersiz yerleştirmişti. Hücre sistemiydi. Bir tutulursa diğerlerini ihbar edemezdi. Avi odaya girdi. Hepiniz bu tesiste altı aydan fazla süredir çalışıyorsunuz ve hepiniz farklı erişim seviyelerine sahipsiniz. Bu yüzden hepiniz şüpheli konumdasınız. Şimdi birer birer sorgulanacaksınız. Dijital cihazlarınız taranacak, biyometrik verileriniz kontrol edilecek ve eğer bir sorun bulunursa tutuklanacaksınız. O da sessizdi. İlk sorgulama Refael'le başladı. Avi onu küçük bir sorgu odasına aldı. Masada bir bilgisayar, bir kamera ve bir biyometrik tarayıcı vardı. Adın? Refael Mizrahi. Ne kadar süredir buradasın? on bir ay. Nerede doğdun? Moskova, doksan üç. Rusça konuşuyor musun? Evet. Rusça bir şey söyle. Refael akıcı bir şekilde Rusça konuştu. Avi dinledi. Not aldı. Parmak izini tarayıcıya koy. Refael parmağını koydu. Ekran yeşile döndü. Sistem dosyadaki parmak iziyle eşleşti. Retin taraması. Refael göz tarayıcıya baktı. Yeşil ışık. Avi dosyaya baktı. Her şey uyuyordu. Refael Mizrahi resmi olarak vardı. İsrail Ulusal Kimlik Veri Tabanı'nda kayıtlıydı. Parmak izi, retina, fotoğraf hepsi eşleşiyordu. Ama Avi bir şey fark etti. Dosyana göre Moskova'da doğmuşsun ama İsrail'e ne zaman geldin? iki bin on sekiz. Nasıl? Aliyah programıyla. Yahudi göçü. Avi bilgisayara bir kod yazdı. İçişleri Bakanlığı veri tabanına bağlandı. Aliyah kayıtlarını kontrol etti ve buldu. Refael Mizrahi iki bin on sekizde İsrail'e gelmişti. Kayıt vardı. Ama Avi bir detay fark etti. Aliyah kayıtlarında Refael'in pasaport numarası yazıyordu. Rus pasaportu. Avi o numarayı uluslararası veri tabanında aradı. Ekran kırmızıya döndü. Kayıt bulunamadı. Refael'in Rus pasaportu sahte miydi? Avi geriye yaslandı. Pasaportunun bir kopyası var mı?
Refael terlemedi. Yüzü değişmedi. Sadece şunu söyledi. Evde. Ama emin değilim. Altı yıl oldu. Avi bir süre sessiz kaldı. Sonra şunu söyledi. Tamam. Şimdilik geçebilirsin. Ama dosyan açık kalacak. Refael odadan çıktı. Sorgulama sırayla devam etti. Yoav sorgulandı, her şey temizdi. Dijital cihazları tarandı, hiçbir şüpheli dosya yoktu. Çünkü Yoav hiçbir şeyi dışarı çıkarmamıştı. Sadece ezberlemişti. Dina sorgulandı. Mutfak personeliydi. Hiçbir erişim yetkisi yoktu, sadece yemek yapıyordu. Temiz geçti. Moshe sorgulandı. Güvenlik görevlisiydi. Ama dosyasında küçük bir tutarsızlık vardı. Son üç ayda iki kez giriş çıkış kaydı silinmişti. Sistem log dosyalarında boşluk vardı. Avi bunu fark etti. Bu kayıtlar neden silinmiş? Moshe sakin kaldı. Bilmiyorum, belki sistem hatası. İki kez mi? Olabilir. Avi not aldı. Moshe'yi serbest bıraktı ama dosyasını işaretledi. Şüpheli. Üç gün sürdü. Mossad tüm tesisin her santimetrini taradı. Bilgisayarlar, telefonlar, kişisel eşyalar, hatta çöp kutuları bile incelendi. Ama hiçbir somut kanıt bulunamadı. Çünkü teşkilat hiçbir iz bırakmamıştı. Refael fotoğrafları çektikten sonra anında siliyordu. Yoav hiçbir veriyi dışarı çıkarmıyordu. Dina sadece dinliyordu. Moshe sadece kayıtları manipüle ediyordu ve hepsi dead drop sistemi kullanıyordu. Tesisin dışında, fiziksel olarak. Dijital iz yoktu. Avi sonunda pes etmek zorunda kaldı. David Shamir'e şunu söyledi. Sızıntı var ama kim olduğunu bulamıyorum. Belki dışarıdan, belki siber saldırı ya da belki de aramızdaki biri çok profesyonel. Her halükarda bu tesisi kapatıp tüm personeli rotasyona almalısın. David kabul etti. Tesis bir hafta sonra kapatılacaktı. Tüm personel farklı yerlere dağıtılacaktı. Ama o ana kadar dört ajan hala içerideydi ve bir hafta onlara yeterliydi. Son üç günde dört ajan son hamleyi yaptı. Refael, arşiv odasından son on belgeyi fotoğrafladı. Yoav, sistem loglarından kritik verileri ezberledi. Dina, komutanların son toplantısını dinledi. Moshe, çıkış planını hazırladı. Ve yedinci günün akşamı tesis personeli serbest bırakıldı. Herkes evine döndü, Refael, Tel Aviv'deki sahte dairesine gitti. Bir saat sonra bankının üzerine bir gazete bıraktı. İçinde yüz kırk belgenin dijital kopyalarını içeren micro S D kartı vardı.
Yoav internet kafede bir bilgisayarın yanına oturdu. E-posta yazmadı. Sadece bir fotoğraf yükledi. Arka planda duvarda bir takvim vardı. Takvimin üzerinde el yazısıyla birkaç rakam vardı. Rastgele gibi görünüyordu. Ama teşkilat onu deşifre ettiğinde yüz kırk belgenin listesini bulacaktı. Dina, pazar yerinde bir çöp kutusuna bir poşet attı. İçinde ezberinden yazdığı notlar vardı. Moshe, otobüs durağında bir duvara karaladı. Anlamsız bir çizim gibi görünüyordu. Ama teşkilat koordinatları okuyacaktı. Ve o gece dört ajan İsrail'den ayrıldı. Farklı uçuşlarla, farklı ülkelere. Hiçbiri Türkiye'ye doğrudan dönmedi. Çünkü Mossad hala takip ediyordu. Üç hafta sonra Ankara'da teşkilatın operasyon merkezinde yüz kırk belge tamamlandı. Hepsi analiz edildi. İçerik şuydu: altmış iki operasyon dosyası. İran, Lübnan, Suriye, Türkiye hedefleri. kırk yedi siber saldırı planı, yirmi üç ajan profili, sekiz dijital istihbarat yöntemi. En kritik belge C B R T R sıfır doksan bir dosyasıydı. İçinde Türkiye'nin haberleşme altyapısına yönelik bir siber operasyon planı vardı. Hedef, Türkiye'nin askeri iletişim ağı. Yöntem, sıfır gün açıkları kullanarak sızma. Teşkilat bu bilgiyi Siber Güvenlik Başkanlığı'na iletti. on gün içinde tüm açıklar kapatıldı. İsrail'in operasyonu engellenmiş oldu. Mossad bir ay sonra anladı. Tesiste gerçekten bir sızıntı vardı. Ama kimin olduğunu asla bulamadılar. Çünkü dört ajan hiçbir iz bırakmamıştı. Sahte kimlikleri, biyometrik verileri hepsi mükemmeldi. Ve İsrail'in ulusal veri tabanına sızmak imkansız değildi. Sadece çok zordu. Avi dosyayı kapattı ama içinde bir his vardı. Bu operasyon profesyonel bir devlet istihbaratı işiydi ve muhtemelen Türkiye'ydi ama kanıtlayamazdı. Teşkilat o gece bir dosya daha kapattı. Dört ajan farklı ülkelerde saklanıyordu. Hiçbiri bir daha İsrail'e dönmeyecekti. Hiçbiri gerçek adlarıyla yaşamayacaktı. Çünkü Mossad unutmuyordu ve Mossad affetmiyordu. Ama operasyon başarılıydı. yüz kırk belge, on bir ay, hiçbir kayıp, hiçbir tutuklama. Teşkilatın operasyon yöneticisi dosyayı arşive kaldırdı. Kırmızı. Üzerinde kod O P iki bin yirmi dört İl sıfır on dört ve başka bir operasyon başladı. Çünkü gölgelerin içinde çalışanlar için sınır kavramı çoktan anlamsızlaşmıştı. Bazı dosyalar asla kapanmıyor, sadece bir sonraki sayfaya geçiliyordu.